AİLECE başladı. İlk konuğumuz az önce de belirtmiştim. Pozitif psikoloji ve aileyi konuşacağız. Şu anda telefon hattımızda Üsküdar Üniversitesi Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan var. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Hocam pozitif psikolojiyi konuşacağız. İsterseniz biraz pozitif psikolojiyle başlayalım. Aileye yansımalarını da konuşacağız ama öncelikle şunu merak ederiz. Pozitif psikoloji deyince biraz aklımıza polyannacılık da geliyor.
Evet.
Aynı şey midir yoksa farkları var mıdır? Buyurun hocam.
Çok tabii farklı. Ben bu arada e, Dünya Kadınlar Günü biliyorsunuz.
Evet.
Bütün kadınların, bütün annelerin, bütün e, e, bu konuda e, e, gönül veren kişilerin e, güzel gününü kutluyorum. E, kadın denildiği zaman aileyi göz ardı etmemek gerekir. Bu şu anda biliyorsunuz, yani Dünya Kadınlar Günü dediği zaman bir feminist bir söylem var.
Evet.
Bu feminist söylem aileye zarar veriyor.
Hı hı.
Annelik kavramına zarar veriyor.
Hı, evet.
Bunu bu, bu kavramları yıpratmadan Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamayı e, diliyorum ben. E, evet, tabii.
İfrat ve tefrit mi o zaman hocam?
E, evet, orada e, şimdi e, pozitif psikoloji sorunuza geldiniz ama çok e, böyle damardan bir soru sordunuz gerçekten.
Evet.
Pozitif psikoloji dediğiniz zaman genellikle polyannacılık anlatıyor.
Evet.
Bu pozitif psikolojiden anlaşılan şu.
Hı hı.
Yani normalde psikoloji neydi? Eksiği sıfıra getiriyordu. Yani hastalıkları, patolojiyi düzeltiyordu. Kişiyi e, sıfır haline, normal haline getiriyordu. Pozitif psikoloji sıfırın üzerine çıkarmayı hedefliyor.
Hı.
Yani iyilik halini artırıyor, mutlu olmayı artırıyor. Yani kişinin e, depresyona giren bir kişinin tekrar girmemesi için yahut da e, sağlıklı bir insanın e, yaşam kalitesini artırmak için bu ilgilenen pozitif psikoloji, mutluluk bilimi aslında bu.
Evet.
Mutluluk bilimi, bu, yani poliyannacılık değil. Yani poliyannacılıkta yani her şeye e, bir, yüzünün bir tarafını olsa öbür tarafını çevir tarzındaki bir yaklaşım. Bu pozitif psikoloji bu değil. Yani kişinin olumlu yönlerini, olumsuz yönlerini görüp olumluya odaklamayı hedefleyen bir psikoloji. Olumsuz yönlerini yok sayarak değil.
Hı hı.
Olum, yani olumluyla mücadele etmeyi de, olumsuzla mücadele etmeyi de öğreten bir psikoloji. E, ayrıntılarına bakıldığı zaman o e, gözük anlaşılacak. Onu vesileyle söylemek istedim.
Hı hı.
E, hatta bu pozitif psikolojinin ailede de şimdi mesela eğitimdeki etkisi var, ailede etkisi var.
Hı hı.
Yani üzerinde durulması gereken pozitif psikolojide yani ailedeki iletişim, e, şu anda bakıyorsunuz biz çift terapisine gelen vakalarda, çocuk psikiyatrisine gelen vakalarda çoğunlukla şunu görüyoruz. Bütün aile hep olumsuza odaklanmış, negatife odaklanmış.
Evet.
Bir anne almış çocuğunun bütün hep kusurlarıyla uğraşıyor. Çocuk doksan almış, niye yüz almadın diyor mesela.
Hı hı.
Bunun gibi bu böyle durumlarda çocuğun kendine güveni gidiyor, küsüyor ve ya da E, protest bir kişiyle varsa evden kaçıyor gibi sorunlar yaşanıyor. E, karı koca için de aynı şey geçerli. Yani eve geldiği zaman nasıl demeden sorun, e, eşine sorun getiren bir kadın düşünün. Bu durumda yani erkek de aynı şekilde dışarıdaki kadınlara nasılsın diyor, evde hanımına nasılsın demiyor. Yani bütün bunların hepsi negatif ilişkilerin e, birçok e, problemlerin nedeni olduğu ortaya çıktı.
Hı.
Yani biz şimdi problemle uğraşırken e, sonuçla uğraşıyoruz. Halbuki e, sebeple de uğraşmak gerekiyor.
Hı hı.
E, sebepler iletişim, birçok iletişim hataları, aile içi iletişim hataları, e, annelik pratiğinin, babalık pratiğinin yanlış olması, yani bunu problem çözme yöntemlerini bilmememiz, bütün bunlar e, ailede e, küçük bir problemin büyümesine neden oluyor.
Hı hı.
Bu tıpkı genel tıpta vardır. Yani vücudumuza bir e, vücutta mikrop bulaştığı zaman hijyenine dikkat edersen ne olur? Mikrop elini yıkarsın, temizliğe dikkat edersin, mikrop bulaştığı gibi hemen ilk fırsatta gider vücuttan. Ama hijyene dikkat etmiyorsan, temizliğe dikkat etmiyorsa o mikrop yol bulur ve girer, bir enfeksiyon oluşur.
Evet.
Yani bunun gibi bu, bunlar da bir psikolojik virüslerdir.
Hı hı.
Bunlara karşı nasıl yani yaşarsak o kötü davranışlar, olumsuz davranışlar hayatımıza girmez. Pozitif psikolojinin ailedeki etkisi bu genellikle.
Evet.
Hatta bir yapılan şu şey var, çalışmalar var.
Hı hı.
Böyle insanlarda Duchenne gülümsemesi diye bir gülümseme var. Şey buluyor bunu bir Fransız kökenli Amerika'daki bir psikolog buluyor. Duchenne gülümsemesi diye geçiyor. Bu gülümsemesi gözümüzün ve dudağımızın iki kenarına çizgiler vardır.
Evet.
Aynada hepimiz baksak çizgiler vardır. O çizgilerin yüzde ellisi yukarı doğru olanlarda ortalama ömür sekiz buçuk yıl daha fazla tespit edilmiş. Bak, daha az boşanıyorlar, daha az sağlık sorunu yaşıyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunun üzerine bu gülümseme, bunlar genellikle mütebessim kişiler. Yani aynada bakabiliriz yüzümüze ama botoks yaptıran varsa bakmaz.
Hı hı. Hı hı.
Gözümüzün iki kenarındaki çizgiler onlar. Yüzde ellisi yukarı doğru olması.
Evet, evet.
Evet. Evet.
Hocam o zaman şunu mu anlıyoruz? Bizler ailede sorunlara değil de onların çözümüne odaklanırsak eğer pozitif psikolojiyi ailemize yansıtabiliriz diyebilir miyiz?
Tabii tabii aynı o şekilde. Yani insan mesela yakın ilişkilerde bir sorun olduğu zaman iyi zan esastır.
Hı hı.
Kötü zan istisnadır. Biz hemen hüsnü zan esastır.
Evet, hüsnü zan. Evet.
Suizan istisnadır.
Evet hocam.
Mesela çocuğumuz almış bir babasına bir hediye getiriyor diyelim bir çocuk.
Hı hı.
Baba hemen şöyle dese, söyle söyle ne isteyeceksin, ne menfaatin var dese çocuğa. Bu suizandır.
Hı hı.
Halbuki çocuk babasına bir iyilik yapmak istiyor.
Yani bu, bunu baba, bu çocuk bana gelip beni öpüyorsa, bana sarılıyorsa bu çocuk bir şey menfaat beklentisinden değil. Yani o içindeki sevgiden yapıyor diye iyi zanla düşünmesi lazım yakın ilişkilerde.
Evet. Hı hı.
Ama bakıyorsunuz bu böyle durumlarda bunu baba böyle davrandığı zaman, anne böyle davrandığı zaman çocuk da bunu öğreniyor. Yani demek ki yani birisi bana sevgi gösterisi bulursa ona kuşkuyla yaklaşmam lazım. Bunu öğreniyor. Öyle olunca hayatta herkese karşı kuşkuyla yaklaşıyor. Halbuki yani insanlık ilişkilerinde güven esas, kuşku istisnadır. Yakın ilişkilerde, yakın ilişki ve yaşantılarda yani kötü zanı e, esas alırsanız e, böyle durumlar yalnız kalırsınız.
Hı hı.
Ve e, birçok evlilik problemi böyle çıkıyor. Gelin kaynana arasında problemler böyle çıkıyor. Yani gelin geliyor, gelinin her hareketinde bir mana arıyor kaynana.
Doğru.
Yahut da aynı şekilde e, kaynananın her hareketinde bu, bu kadın benim e, kocamla aramı bozacak falan diye düşünüyorsa, bir senaryo yazıyorsa bu kendini gerçekleştiren kehanet kuralı var.
Doğru.
O kurala göre korktuğu başına gelmeye başlıyor bu sefer de insanın.
Hı hı.
Yani bu nedenle iyi, iyi zanla düşünmek temel şeydir. E, e, koruyucu ruh sağlığı prensibidir.
Hı hı.
E, ve zaten insan paranoyak olsa bile yani e, bir insanın paranoyak olması aldatılmayacağı anlamına gelmiyor. Paranoyak insana daha çok aldatılır. Daha çok hata yaparlar.
Hı hı.
Yani girişimci olamazlar, korkuyla yaşarlar, az konuşurlar, yalnız kalırlar. Yani bu, bu özellikleri nedeniyle birçok fırsatları kaçırırlar, şansları kaçırırlar.
Hı hı.
Yani e, bu, bu paranoyaklaştırıyor toplumu, kötü zanla bulunmak.
Hı hı.
Bu pozitif psikoloji işte bunun e, bilimini öğretiyor.
Hı hı. Hocam şunu da ben sormak istiyorum. Bir başka e, davranışımıza da değinmek istiyorum aslında.
Tabii.
Bazı aileler çok fazla maddi açıdan zengin olsalar da mutlu olamayabiliyorlar. Bu çerçevede küçük şeylerden mutlu olmak da pozitif psikolojinin bir gereği midir?
Tabii çok e, doğru. Yani şöyle e, küçük şeylerden mutlu olmayı başarabilmek burada önerilen bir şey, e, e, yaşama bakış e, tarzı. Mesela pencereden bakıyorsunuz, e, e, olumsuz e, gözle bakan oradaki e, çöpleri görür, kazılmış şeyleri görür.
Hı hı.
Olumlu gözle bakan ağaçları, kuşları, çiçekleri görür.
Hı hı.
Pozitif psikoloji hayata, olaylara bu böyle bakmayı sağlıyor. Yani kişinin olaylar karşısında olumlu yönden e, bakabilmeyi, e, e, yaşam prensibi edinmesi o insanın düşüncesini etkiliyor, hayallerini etkiliyor, rüyalarını etkiliyor ve hayattan zevk almasına sebep oluyor kişinin olumlu bakması. Yani bunun için pozitif psikolojinin hatta bilim olarak tanınması şöyle oldu.
Hı hı.
iki binli yıllarda A B D'de e, bir istatistik yapıldı. A B D Çocukları Savunma Fonu. Yani bir günde e, bir e, yüz otuz beş bin kişi çocuk okula silah götürüyor.
Hı hı.
Yani binin üzerinde çocuk intihar girişiminde, on sekiz yaş arası yani.
Yani ergenlik dönemindeki gençlerde bu istatistikleri gördükten sonra gençlik nereye gidiyor diye e, Penn State Üniversitesi'nde Profesör Seligman'a bir beş milyon dolarlık bir grant e, şey açıyorlar. Yani Ar-Ge bütçesi veriyorlar.
Hı hı.
O e, bütçenin sonunda iki bin beşlerde o çalışmayı başlıyor. iki bin sekizde bitiriyor. iki bin sekizden sonra iki bin dokuzda ilk defa mutluluk bilimi ile ilgili Pozitif Psikoloji Kongresi yapıyor.
Hı hı.
E, Kongresi yapıyor. Daha sonra bu sene altıncısı yapılacak o kongrenin.
Hı hı.
Yani kongreler yapılıyor ve bu şekilde e, pozitif psikolojinin şu anda Harvard'da ders olarak okutuluyor. Yale'de okutuluyor.
Hı hı.
Hatta web sayfalarında şöyle yazıyor. iki bin on beşte Harvard'da okutuldu. Başladı. iki bin on sekizde Yale'de. İkisi de manşete atmışlar dersi. Çığır açan ders. Yale tarihinde ilk defa e, bu kadar, bir derse bu kadar ilgi oldu diye.
Hı hı.
Biz de iki bin on üçte Üsküdar Üniversitesi olarak koymuştuk rektörlük dersi.
Evet.
Mesela şöyle tecrübelerimiz oldu. E, mesela babamla aram düzeldi, uyuşturucu kullanıyordum bıraktım diyen gençler var.
Harika.
Yani bu dönemle bu şu anda bunu artık biz e, ortaokul lise seviyesinde bu dersleri koyup gençlerin mutluluk bilimini öğretmemiz gerekiyor. Yani kavga etmeden, şiddete başvurmadan sorunları çözmeyi öğretmemiz gerekiyor. Yani aile kadına yönelik şiddet artıyorsa bu ufak bir sorunu çözemediğimizden hep böyle olay bu sorun şiddeti hak arama, sorun çözme yöntemi olarak bilmemizle de ilgili.
Hı hı.
Yani biz insanlarımıza ne kadar sorun çözme yöntemini olumlu yöntemler kullanarak çözebilmeyi öğretirsek insanlar da hemen içinde biriktirip biriktirip birdenbire şiddete, öfkeye başvurmaz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu öğreten bilim lazım. Hatta bak DeBakey'nin çok güzel bir şeyi var. doksanlı yaşlardayken ünlü kalp cerrahı biliyorsunuz.
Hı hı.
Kendisine soruyorlar. Bir kitap yazmış o zaman. Kalp sağlığı ol, olmadan nasıl yaşanır diye. Röportaj şöyle diyor. Ben şey on beş bin kişiyi ameliyat etmişimdir şu anda kalp ameliyatı. Şimdiki aklım olsa, yani ilk mesleğe başladığım zaman nasıl kalp hastası olunmaz diye bir kitap yazardım. Belki on beş bin kişide on beş, bir buçuk milyon kişinin kalp hastası olmasını önlerdim diyor.
Doğru, doğru.
Yani asıl olan insanların ruh sağlığının bozulmasını önlemek.
Hı hı.
Onun için pozitif psikoloji bunu yapıyor. E, bu, bu nedenle ailede de bu felsefe hakim olursa çocuklar daha mutlu yetişir, boşanmalar azalır, yani birçok şiddete giden sorunlar azalır. Yani bu artık bilimin önerdiği bir metot. Fakat ilginç bir şey oldu.
Hı hı.
Mesela bu bilim ortaya çıktığı zaman Anadolu irfanına o kadar çok faydalanmışlar ki, tasavvuftan o kadar çok faydalanmışlar ki, fakat bunlara referans vermemiş Amerikalılar.
Ben de tam onu soracaktım hocam.
Ya, ya.
Tüm dünyada bu pozitif psikolojiye bir ilgi var ama bu bizim kültürümüzde, Mevlana öğretilerinde, Yunus Emre şiirlerinde zaten bu yer etmiyor mu?
Evet, evet aynen var. Biz buna sahip çıkmayınca aldı, onlar sahip çıktı.
Hı
Yani ben bunun acısını, rahatsızlığını hissettiğim için iki bin on ikide işte Mesnevi terapi, Yunus terapi diye çalışmalar yaptım. Yani bunun için bu bilimin, bilim bunu yeni keşfetti. Yani biz bir hazinenin üzerinde oturuyormuşuz, farkında değilmişiz.
Hı hı.
Bu hazine gerçekten bir irfan hazinesi.
Evet.
Yani Osmanlı'yı Osmanlı yapan, bu bizim medeniyetimizin temeli olan, irfanı olan, yani Budizm'den daha çok. Budizm dünyayı terk ettiriyor.
Hı hı.
Ama bu tasavvuf halk içinde hakla beraber olmak diyor. Dünyayı terk ettirmiyor.
Evet.
Onun için hem bir insan iyi bir mühendis olabilir hem de böyle kişinin iyi ahlaklı, iyi insan, dini değerlere sahip bir insan olabilir.
Hı hı.
İkisini bir arada olan bir insan tipini yetiştirmemiz gerekiyor bizim.
Hı hı.
Yani bu, bu, bunun içinde bu bilimin önerdiği menton. Zaten bunu incelediği zaman insanlar görüyor ki ya bu zaten bizim e, e, kutsal kitabımızda var, Kur'an-ı Kerim'de var, peygamber ahlakında var, Anadolu irfanında var, Mevlana'da var.
Hı hı.
Ve bu bunu biz artık bilimsel metodolojiyle öğreneceğiz. Fark şu, o şu anda.
Evet.
Yani bu pozitif psikoloji bunun şey bilimidir.
Evet.
Yani bunu biz e, bütün e, insanlarımızın sahip çıkmasında fayda var bu e, yönteme diye düşünüyorum.
O zaman hocam şöyle bağlayalım mı? Son olarak sizden de birkaç cümle isterim.
Evet, tabii.
Kendi kültürümüze, kendi özümüze dönersek zaten bizler sorunları ortadan kaldıracağız. Problemler e, gitgide azalacak diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Şu anda zaten dünya, yani şu an bak dünyada bir çalışma yapıldı.
Hı hı.
Yalnızlık çalışması gençlerde. Gençler mutlu değil. Mutlu olmayınca dijital bağımlılığa itiliyor.
Doğru.
Onun için gençlerde de mutlu olmanın yöntemi, mutlu olmak için kendilerine popüler kültürün sunduğu seçeneklerin dışında başka seçenekler sunmak. Onun için biz değerlerimizi yeniden inşa etmemiz lazım.
Hı hı.
Bak, yeniden keşfetmek demiyorum, yeniden inşa diyorum. Var zaten.
Hı hı.
Yani bunları yeniden inşa edersek bizim işte empatik olmak, insanlara e, merhametli olmak, ya paylaşmacı olmak, e, minnettarlık eğitimi gibi modüller var burada incelediğimiz zaman.
Hı hı.
Minnettarlık, paylaşmacılık, uzlaşmacılık, bağışlayıcılık, bütün bu modülleri biz öğretiyoruz gençlere. Bunlar bağışlayıcılığı öğreten bir kimse kin beslemez ki, nefret duygusu azalır.
Hı hı.
Yani bir kimseye merhamet duygusunu öğretirsen, doğaya saygılı merhamet gösteren, başka insanlara merhamet gösteren bir kimse yetişmiş oluyorsun. Yani bu yani insanlığa kazanımdır bu. Yani insanlara hediyeleşmeyi, iyi davran, birebir iyilik yapmayı, rastgele iyilik yapmayı, sessiz iyilik yapmayı öğretiyoruz. Bunları öğrendiği zaman bir kimse tanımadığı bir kimse iyilik yaptığı zaman o da başkasına yapmak isteyecektir.
Doğru.
Ve böyle bulaşır bu.
Hı hı.
Ya bunu, bunu biz, bu bizim kültürümüzde var.
Hı hı.
Anadolu'da sadaka taşları var biliyorsunuz Üsküdar'da.
Doğru, doğru.
Ya o taşa hiç kimse, vakıflar var.
Vakıflar var.
Tek kuşları korumak için vakıf kurulmuş.
Kesinlikle.
Yani biz vakıf medeniyetimiz, bu medeniyet pozitif psikoloji medeniyetidir.
Biz sahip çıkmazsak başkası sahip çıkıyor ama hiç olmazsa biz bunu da arkadaş bu ilk defa keşfetmediniz bunu, bak orijinal kaynağı budur diyebilmemiz gerekiyor. Yani bizim kültürümüzü yeniden keşfetmeniz, Mevlana'yı, Nasrettin Hoca'yı, Yunusları dünya literatürüne kazandırmamız gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Evet hocam.
Evet.
Çok teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Estağfurullah.
Çok güzel bir sohbet oldu bizim için.
Rica ederim. Estağfurullah.
Haftaya yine Cuma görüşmek üzere o zaman.
Estağfurullah.
O zaman.
İnşallah, inşallah iyi yayınlar, saygılar.
Çok teşekkürler, sağ olun hocam. Üsküdar Üniversitesi Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan bizimle birlikteydi.